Selam arkadaşlar, bugün sizlere çizim resimleri gösteriyorum. Öncelikle böyle bir Yunus buraya da yansımış. Bak normalde burada yok. Burada yok fakat yansımış. Böyle bir Yunus Pinterest'te var. Böyle bir şey. Bu arkadaşlar burada olacaktı. Kaydırmışım. Bunu da Pinterest'ten gördüm. Bunu da Pinterest'ten gördüm. Böyle bir kurbağa. Böyle bir iksir. Böyle bir güneş. Bunu da Pinterest'ten gördüm. Pinterest'ten gördüm. Bu arada bunu da Pinterest'ten gördüm. Şöyle ama eşit olmadı güneş şeylerim. Ve bir ördek çok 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 tatlı oldu. Minnoş minnoş. Bunlar deneme. Deneme. Noktalar veren deneme biraz. Sonra love. Ya da sen love, love, love. Sonra Among Us. Arı. Tahminen bu ne? Bunun rengini tutturamadım. Bu ten rengi olacaktı. Bakın burada benim suçum yok aslında. Nerede o? Bak. Bu ten rengine benziyor. Dış görünüşü benziyor. Bak bu turuncu, bu turuncu, bu da ten rengi gibi gözüküyor. Ben de o yüzden ten rengine boyadım. Piksel çizim böyle bir şey. Sonra Hatice kalp şilan. Sonra Ece kalp şilan. Sonra süremiz az kaldığı için hızlı göstereceğim. Tavşan kalp. Çok tatlı oldu. Çok yerim bunu, çok tatlı oldu. Sonra böyle bir şey. Sonra bitti. Benim çizimlerim bu kadar da. Sizce güzeller mi? Yorumlara yazın. Eğer videoya çok like gelirse, ay videoya like demeyeyim de bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun, yorum yapın ve bu sefer çizeceğim. Çizerken video çekeceğim arkadaşlar. O yüzden yorumlara yazınız. Sizce çizeyim mi? Bu arada bana abone olanlara 2 abone veririm. Haberiniz olsun. Abone olanlar abone oldum desin. Ona göre abone vereceğim 2 abone. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Abone olun lütfen. Ahfer için, ahfer için, ahfer için abone olun.